Galiba vermemişsiniz, sonradan şey bir dolmuşsunuz.
Yok yok, e, Rıdvan Bey'le ilgili bir anımız vardı o Fenerbahçe stadında.
Nedir o anı, anlatsana bir enteresan bir şey. Türkiye'de şike eskiden rakı balığa gidiyormuş.
E, işte
<laughs>
yok öyle bir şey değildi bu.
Yok değil tabii.
E, biz Fenerbahçe stadında bir kupa maçı oynuyoruz. E, Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Rıdvan yaklaşık bir altmış yetmiş metre koştu. Dedi ki akşam seni Sarıyer'e balığa götüreyim dedi. Tamam seve seve dedim. Sonra bir on beş dakika sonra bir gol daha oldu. Adam yine usanmadan, üşenmeden bir baktım yine altmış yetmiş metre bir daha koştu. Gidiyoruz değil mi akşam balığa, gidiyoruz değil mi dedi. Ya Rıdvan gidiyoruz kardeşim, gitmiyoruz demedim ki dedim. Ne alakası var? Neyse ilk yarı maç bitti. İkinci yarı başladı. Ben böyle altmışlarda bir tane sıkıştırıverdim. Sonra ben gittim.
Şimdi verdim derken.
Yani golümü attım. <laughs> Dedim ki gittim bu sefer ben Rıdvan'a gittim. Ee, Rıdvan akşam yemeğe gidiyoruz değil mi dedim. Tabii gidiyoruz ya, niye gitmeyelim falan dedi. Baba ben on dakika sonra bir tane daha atıverdim. Bu sefer yine gittim. Rıdvan gidiyoruz değil mi oğlum? Sen döneceğini biliyorum. Gitmiyoruz kardeşim, niye gideceğiz ki dedi. Lan adi herif dedim. iki sıfır iken gidiyorsun, iki iki iken mi gitmiyorsun dedim. İnek arabası dedim. <laughs> Götürmedi. Böyle ekti bizi.
E anladım ya, bu bu e, şey makul bir şikeymiş. Gayet keyifliymiş yani.